Akıllı insanların yüzde doksan dokuzu bu pratik hayat tüyolarını bilir. bir. Pense saplarının içine sıcak tutkal ile mıknatıs yapıştırın. Manyetik itme ilkesiyle kullanımı kolay manyetik pense yapabilirsiniz. iki. Anahtarla vida sıkarken genellikle kayar. Kaymayı önlemek için anahtara bantla çivi yapıştırabiliriz. üç. Ayakkabı bağcığıyla fiyonk atmayı gerçekten biliyor musunuz? Çok basit. Bağlandığında güzel ve sağlam olur. Bağcıkların çözülmesi sorunu biter. dört. Uzun vidaları sıkmak için hızlı bir ipucu. Elektrikli araç hazırlayıp lastik dönüşüyle vidaları otomatik sıkın. Gerçekten inanılmaz. beş. İplik değiştirmek için yeniyi eskiye bastırıp eskiyi iğneye sarıp çekin. İplik iğne deliğinden kolayca geçecektir. altı. Anahtar kilitte kırılırsa panik yapmayın. Plastik şişe kapağını çakmakla yumuşatıp kilit silindirine bastırabiliriz. Soğuduktan sonra kırık anahtarı çekip çıkarabilirsiniz. yedi. Edison'un ampulü böyle icat ettiği söylenir. Cam kavanoza mum koyup yakın, karbon filamanı içeride kapatın. Mum sönünce telleri pile bağlayın, ampul yanacaktır. sekiz. Çakmaksız dışarıda ateş yakma yöntemi. Sigara paketinden alüminyum folyoyu kesip pile bağlayarak hızlıca alev elde edebiliriz. Bu pratik hileleri öğrendiniz mi?